Ve bugün size Zürih Theater Elf'ten sesleniyoruz değerli izleyiciler. Burada görmüş olduğunuz kırmızı koltuklar az sonra tıklım tıklım dolacak. Çünkü Sezen Aksu burada sahne alacak. Bakalım Sezen Aksu İsviçre'deki hayranları için nasıl bir program hazırlamış?
Müziğin kraliçesi Sezen Aksu'nun veda konseri Zürih'te bulunan Theater Elf adlı salonda gerçekleştirildi. Yaklaşık bin beş yüz dolayında izleyicinin takip ettiği veda konserinin açılış konuşmasını Pusula Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Turgut Karaboyun yaptı.
Değerli sanatçımız Sezen Aksu aktif sahne yaşantısına bugün veda edecek. Böylesine güzel bir akşamda bu salonu bu şekilde doldurduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için Pusula ailesi adına, D G bin bir Events ailesi adına hepinize hoş geldiniz diyoruz efendim.
Konsere sponsor olan şirketlerin sahipleri ve temsilcileri sahneye davet edilerek gecenin anısına kendilerine plaket takdim edildi. Ana sponsorluğunu Happy Bag şirketinin yaptığı veda konserinin diğer sponsorları Detay Suisse A G, Atlas Global, Swiss Centerland İstanbul ve Jet Enerji şirketlerinden oluştu. Plaket töreninin ardından Gülümse adlı şarkısıyla sahneye giriş yapan Sezen Aksu seyirciden büyük alkış topladı.
Gülümse hadi gülümse, bulutlar gitsin. Yoksa ben nasıl yenilirim?
yetmiş beş seksen beş lira, başka yok.
Hadi gülümse.
Bu abartıyor değil mi? Yok yok. Bu da şey
Eller günahkar, diller günahkar, bir çare
Veda konseri olması sebebiyle sanatçının en çok sevilen eserlerinden oluşturulan özel repertuara konser boyunca eşlik eden seyirciler unutamayacakları bir gece yaşadılar.
Uçurum uçurum gözlerine baktım sensin. Dalgalar uçan boynuma taktım sensin. Dağ gülleri gibi gibi. Zürih merhaba. Ne örüyorsunuz? Keyfiniz yerine mi? Hayatım boyunca en çok bundan mutluluk duydum. İnsanların keyfini daha da yerine getirmekten. Çünkü sağa bakıyorsun savaş, sola bakıyorsun kan, aşağıya bakıyorsun kavga, yukarıya bakıyorsun. Yani dünya çok tuhaf bir yer. İnsan çok karmaşık bir şey. O yüzden birkaç saat olsun insanları şenlendirebilmek dünyanın en değerli işi benim nazarımda. Hatta o yüzden sadece şarkı söylemekle yetinmiyorum. Soytarılığa da bayılıyorum biliyorsunuz. Bayılıyorum, bayılıyorum. Cigaramı sardım karşı sahile, yaktım ucunda acıları. Ağları attım, anılar doldu, ağlar hasretimin kıyıları. Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Bir kıvılcım biter, ben hazırım bak. İster öp okşa, istersen öldür. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Aşk için ölmeli aşk o zaman.
Sevgili arkadaşlarım, sevgili yol arkadaşlarım, kırk yıldır beraberiz. Kaç kuşak oldu bilmiyorum. Yolun sonuna geldik. <laughs> Yok yok, uzatmayın. Yolun sonuna geldik diyorsam yolun sonuna geldik. Yolun şöyle sonuna geldik. Üretime devam, sahneye stop. Ama kudurursam tabii ki söylerim. Daha önce de söyledim. Umarım bu geceden çok güzel anılarla gidersiniz evinize. İçinizi hafifletir. Şu kadarcık bile olsa bir şifa etkisi olur. Hayat zor. Ben en çok buna önem veriyorum. Bir, bir, bir şifa niyetine yani. Dilerim elimi hepinizin sırtında hissedersiniz. Çünkü bütün kalbimle hayatın bütün sertliğinin karşısında alıp her birinizi göğsüme basmak istiyorum. Sırtınızı sıvazlamak istiyorum. Siz de beni böyle göğsünüze yatırın istiyorum. İşte öyle bir şeyler yani. Bu kadar açık söylenmez ama sahnedeki birisi, sahnedeki biri, sahnedeki biri gibi olmalıdır. Bu kadar açık sözlü olunmaz. Ama e, yani benim çok umurumda değil farkındaysanız. Siz de beni göğsünüze yatırın. Siz de beni göğsünüze basın, ben de sizi. Hoşça kalın.
Şu an yanımızda Sezen Aksu'nun veda konserini izlemeye gelen misafirlerimiz var. Ben mikrofonu hemen kendilerine uzatmak istiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben Osman Uslu, Solothurn Türk Okulu Aile Birliği Başkanıyım. Ee, Sezen Aksu konserine geldim. Uzun yıllardır e, kendisinin hayranıyım ve bugün kısmet oldu. Son galası olduğu için e, elimizdeki bütün e, fırsatları zorlayarak geldik. Kaçırılmaması gereken bir konserdi. Biz de bu şanslı insanlardan biri olarak kabul ediyorum kendimi.
Sezen Aksu'yu izlemeye geldiniz. Neler söyleyeceksiniz?
İlk defa oldu. Çok güzel. Ailemle öyle bir şey yapalım dedik ve çok güzel yani.
Ee, Cenevre'den geliyorum.
Hayranıyım. Küçük bir salonda görmek daha da heyecan verici tabii ki.
Süper, çok eğleniyoruz. Beklediğimizden daha da iyi, çok iyi. Memnunuz yani.
Çok güzel, uzun zamandan beri bekliyorduk böyle bir şey. Yani harika, çok güzel.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Süper, çocukluğumuzun şarkıları muhteşem.
Benim adım Veli Depar, Bern'den geliyorum. Özellikle bu konser için geldim. Sezen Aksu'yu belki bir daha Zürih'te göremeyeceğiz. Onun için koşa koşa Bern'den geldik.
Peki nasıl buldunuz konseri?
Yani şimdilik çok süper. Sezen Aksu'nun konserlerini beğenmemek gibi bir lüksümüz olamaz. Çok mükemmel, süper.
Konser çok güzel. Ee, Sezen'i zaten çok seviyorum. Kızımın adını Sezen koydum. Çok büyük bir Sezen arşivim var. Çok mutluyum yani son konserinde burada olduğum için.
Peki çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum size. Bu konseri hazırlayan, organize eden herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. İyi akşamlar.